Şimdi
Belki bu nesiller bir hayra girecek ya.
Ahmet Yalçın olduğunuzu daha önce söylediniz. Siz hep böyle Boyabat çevresinde ne bileyim plastik atıkları, cam atıkları topluyorsunuz.
Hepsini topluyor, atıyor çöpe işte.
Şimdi bu çoğu topladığınızda para etmiyor. Para etmeyen şeyleri bile pet olsun, cam şişe olsun topluyorsunuz. Neden topluyorsunuz? Bize bir açıklar mısınız?
Çöpe atıyor abi. Mesela insan ayağına batmasın, kedi ayağına batmasın, hayvana batmasın. Orman temiz olsun diye yapıyor onu.
Ama bunu her gün bıkmıyor musunuz yani bunu ormanı temizlemekten?
Ya müsait olsun geliyor işte öyle yapıyor onu.
Şimdi şu topladığınız şeylere bir bakalım. Bakın burada bunlar bu topladığınız şişeler para ediyor mu? Yani herhangi bir tekel büfesine gittiğiniz zaman alıyor mu size?
Para etmez güzel abi dayım. Bununla para yapmaz, bununla para yapmaz.
Para yapmaz ama siz ormanda dolaşıyorsunuz, bunları topluyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Benim böyle rahatlayayım yaptım ben.
Nereye atacaksınız bunları?
Çöpe gidiyor doğru koymadım çöplüğüne.
Peki her gün bıkmıyor musunuz bu çöp toplamaktan?
Abi her gün geliyor da elim diyor ki müsait olursam geliyor. Müsait olmadığım zaman gelemiyorum.
Peki amacınız ne sizin yani bu kadar
Amacımız ormanı temiz tutmak yani. Orman bu.
ormanı temizlemek yani nasıl diyeyim anlatamıyorum. Bu kadar yol yürüyorsunuz, emek harcıyorsunuz, yoruluyorsunuz,
Vallahi ben böyle bu iş hoşuma gidiyor benim. Yaptığım işten ben şu işten kat kat memnunum.
memnunsunuz. Yani Boyabat çevresi o kadar atıklarla dolu ki yani sizin gibi insan böyle nadir. Bunları toplayıp çöpe atan.
Çıkmıyor abi. Benim 3-4 kişi daha çıksa Boyabat'ta zaten çöp diye bir şey kalmaz ki.
Yani diyorsunuz ki 3-4 kişi daha olsa Boyabat'ın çevresi temizlenir.
3-4 kişi daha çıksa benim gibi var ya orman tertemiz oluyor ya. Ormanda hiçbir şey kalmaz.
Peki bu çöpleri atanlar için ne diyorsunuz?
Şu kolok abi 500 sene çürümüyor mesela girdiği zaman. Bir ağaca bitkiye zarar veriyor. Cam ormanı yakıyor. Biz ondan topluyoruz bunu. Aslında atılmaz. Çünkü orman bu. Değerli bir şey orman. Orman demek bir hazine demek ya. Bir sigara izmariti bile atmayayım ben ormana.
Yani bu piknik yapmaya gelenler, farklı niyetlerle buralara gelenler bu tür atıkları çevreye kaldırıp atması sizin mantığınıza göre.
Gözül dayı, ona ben karışmam. Niye karışmam? Herkesin şeyi yanlışı da doğrusu da herkesin kendinden sorulacak o. Bizden sorulmayacak o.
Peki siz bu işi kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ya ben bunu de çocuk yaştan beri yapıyorum. Bugün yapma diyor ki. Köyde bile yapayım ben bunu.
Köyde bile.
Her yerde yapayım. Hangi kasabaya gidersem gitsin ben yolda şey görsem atarım çöpe.
Bu benim elime yapışmıyor ki.
Şimdi bazılarını çöpe atıyorsunuz, bazılarını para edecek.
Benim topladığım ha şu. Bundan geriye kalan hep çöpe gidiyor bunlar. Bunları topluyorum.
Yani daha çok şey diyorsun, metal olanları para ediyor diyorsunuz.
Ya tamam bunlar da, onlara bile aslında atılması doğru ama onlar toplayan çok. Onlar topluyorlar. Onlar para yapıyor. Bunlar para, bu ormanı da mahvediyor ya. Ağaçlara kuruyor bu.
Peki ne yapmak lazım bunu önlemek için?
Dayı bilemiyorum vallahi. Ona bir şey diyemem şimdi. Kime ne diyeceksin ki?
Şöyle bir şey desek, siz Boyabat'ın çevresinde geziyorsunuz. Bu günlük bir kazancınız ne? Yani
Kazancım günlük 15 kağıt para kazanayım. Ben ne kazanayım ki?
bir dakika, 15 kağıt derken yanlış anlamasın insanlar, 15 lira mı?
15 lira 15 lira ne yapayım?
Yani iki ekmek parası.
İki ekmek alıyor. Ne yapacak?
Yani iki ekmek parası için akşama kadar geziyor musunuz?
Gezeyim işte, akşama da gezeyim öyle.
Sizin ev kirası vardır, diğer masraflarınız vardır. Bunları nasıl karşılıyorsunuz?
Ev kirası yok şimdi. Yalan konuşmayayım. Ev, yeğenimin evinde oturuyorum.
Evet.
Kendi evim yok da yeğenimin evinde oturuyorum.
Şimdi izleyicilerimiz ya 15 lira deyince ya yani inanamayacaklar bu işe tabii ki. Ben de inanamıyorum ama şöyle diyelim o zaman,
Benim maddi durumum zayıf. Eğer cebim kaybolsa ya 12 kişi tutacağım. Toplayan yola çıkaracak. Toplayan yola çıkaracak. Doğru bu çöpüne. Bir yer basacak. Sadece bir yer. Bizim amacımız o. Burası orman diye temizliyorum ben dayım. Güzel dayım.
bu kadar Boyabat'ın çevresi böyle kirletilirken sizce resmi kurumlar, yani şöyle diyelim ilçe kaymakamlığı, belediye ne yapmalı? Bu Boyabat çevresinin temizlik sorunu için.
Dayım onlara şimdi bir şey diyemezsin ki. Şimdi biz bunu devamlı yaptığım bir iş benim bu ya. Yani bunu
Peki bu şöyle diyelim, isim Ahmet Bey.
Ahmet Yalçın.
Ahmet Bey, buradan buraya piknik yapmaya gelen, başka nedenlerle gelen, plastik olsun, metal olsun, cam olsun, atıkları çevreye atanlara bir uyarıda bulunmak isterseniz ne diyeceksiniz?
Dayım o yerde bulunamazsın. Onu şimdi geçen bak biri aşağıda bir ara birisine söyledim. Bundan 5-6 ay sonra adam kızıyor, kızıyor. Kimse o yaramaz.
Ne diyor kızıyor, ne diyor mesela?
Ya adama bir dövmeye kalkıyor adam seni. Karışamazsın güzel dayım.
Ne dedi size? Siz ona ne diye uyarmıştınız?
Karışamazsın. Ya adama dedim ki kardeşim bak dedim buraya geldik dedim. O sıcaklığınca ormana kaçıyor dedim. Bu şey tarafında oluyor bu. Kale tarafında oluyor bu.
Evet.
Birisine söyledim öyle. Ulan sen kimsin dedi adam. Karışamam, onun için karışamazsın güzel değil. Karışmaya yetkimiz yok. Yetkim olsa karışırım. Yetkim yok ki benim.
Peki şöyle bir düşünsek. Mesela sizin yahut da bir başkasının, benim bir misafirim geldi. Ya şu Boyabat'ın çevresini bir gezelim dedi. Misafirimizle böyle ortamlara geldiğimiz zaman o tabii ki o misafirlerimiz yahut da Boyabat'a turizm olarak gelmiş insanlar olarak düşünelim. Bu çevre kirliliğini gördükleri zaman ne derler?
Ya dıştan gelen zaten gülüyor buna. Yabancılar geliyor, Almanlar rastladım ben. Adamlar gelmişler, yabancı. Ama tabii. Adamlar yedikleri malzemeyi ne yaptılar? Topladılar. Sigara hizmetimle yer atmamış adam. Kaçırmış, poşete koymuşlar, nizamcılar poşete kilitlediler. Getirdiler, çöpün içine attılar. Adam ne diyor? Sizin nasıl memleketiniz var diye soruyor adam bana. Ben dedim ki ben kimseye karışmıyorum abi.
Siz ne cevap verdiniz onlara?
Abi dedim burası böyle kimseye karışamam dedim. Burada duvarlı adam.
Burası böyle derken nasıl yani? Bu böyle normal midir yani? Bu çöpleri sokağa rastgele atmak?
Ya normal olur mu adam bunu normal diye görmedi ki. Normal diye bir şey görmedi adam ya. Yapılır mı bu diye böyle Ahmet diye.
Boyabat'ımız aslında çok güzel bir yer değil mi?
Ya
Bakın burada izleyicilerimiz şöyle görüyor. Böyle Boyabat'ı da görüyor.
bizim her Türkiye'mizin her çapı yerine de işimize değil abi.
Dört bir yanı yeşillik, ormanlıkla kaplı. Şöyle bir tavsiyede bulunsanız. Ya arkadaşlar, pikniğe gelen, çeşitli nedenlerle, eğlence için farklı nedenlerle Boyabat'ın çevresine, güzel yerlerine gelenlere bir çevrede onları bir uyaralım mı yani?
Oyaralım da kim oyaracak? Senin benim oyarmam para etmez ki.
Uyarın siz yine de.
Dövmeye kalkarlar dayak yerim.
Ama bak şimdi
Onun için karışmayacağım. Benim bildiğim o. <laughs> Ya zavallı bir adam o.
<laughs> siz diyorsunuz ki ya ben zavallı bir adamım, ben korkarım, bana bir tepki gösterirler diyorsunuz.
Zaten korkuyorum canım. Zaten korkuyorum. Karışmayayım ki. Onun atıyor ben onun atıyor ben alayım götürüyorum çöpe.
Ama şu anda biz bizeyiz. Ya siz bir kişi Boyabat'ın çevresini temizleyebilir mi?
Tabii bizim gücümüz yettiği da yapıyor. Her gün yapacak halim yok ki. Ben zaten zor geçiniyorum. Benim geçim kaynağım zor. Bunu ben geldikçe bura olmasa ortalıktan alayım. Nereye gidersem gideyim. Her tarafta öyle aynısını yapayım ben.
Şimdi biraz önce sordum da tam cevap vermediniz. Şimdi bunun çözümü ne? Yani Boyabat'ın çevresinin bu kirlilikten, çöp atıklarından vatandaş yani şöyle diyeyim, evinde tadilat yapıyor. Bu tadilat atıklarını hemen bir araçla en yakın yer neresiyse döküyor. Çöplüğe gitmiyor.
İşte bu gitmiyor.
Ya niye bunu böyle yapıyor?
Ya işte şimdi niye öyle yapıyorlar? Adam mesela aşağıya dökmüş mesela. İçinde plastik var. Sadece toprak taş olsa dök, sıkıntı yok. Şuraya dökülür. Ama bunun içinde şişesi var, kola kabı var. Onun olduğu yerde ağaç da bitmez ki. Çür olur, mahvolur, ağaç da mahvolur.
Peki bu nasıl önlenir sizce?
Onu nasıl önleyecek? Anca buranın şeyi, görevlisi bakacak. Bizim işimiz yok.
Mesela görevli derken
Ya mesela kim bakıyor burada? Belediye bakıyor. Belediye önleyecek bunu. Başkası önleyemez ki. Seni beni kim dinler ya? Bir de dayak yiyoruz ya Allah'ıma bazen.
yani diyorsunuz ki ben bir vatandaşa Ya niye çevreyi kirletiyorsunuz dediğim zaman
Dayım karışamazsın. Karışamazsın döverle bir de. Dayak yersin. Karışamazsın. Ya sen kimsindir adam sana ne diyeceğim bir şey diyemezsin ya.
Ama devletimiz diyor ki yani çevreyi kirletenleri, yanlış yapanları uyaralım diyor. Yani bir vatandaş olarak
Ya oyaralım da kim kaç kişiyi oyaracağım? Kaç kişiyi oyaracağım? Birisine söylerdin adam tamam anlayışlı belki sana anlayışlı davran. Lan der ki bu adam yaptığı işi biz bu adam bizi oyardı bunu bakacak koyalım güzelce poşetleyelim çöp atalım dese bunun birisine karışsın ikisine karışsın ötekinden de dayak yersin.
şimdi Ahmet Bey,
Zaten zavallı bir adamın gölgemden korkuyorum.
ben şimdi sizi bugün değil daha önceden de tanıyorum.
Ya sen beni daha önceden de tanıyorsun.
Bu çevre temizliğini yapıyorsunuz. Ben önce inanamadım bir türlü. Yani bu kadar para etmeyen şişeleri, çöpleri topluyorsunuz. Bunları gidip Boyabat'ın bir yerde çöplüğe atıyorsunuz. Şimdi yani bu büyük bir duyarlılık.
Güzel dayım bunu anlama. Peygamberimiz ne yapıyor? Yolu böyle giderken kemik geldi kemik, bardak geldi bardak, taş geldi taş. Tiken geldi ki çöp bidonu yok mu? Yok. O zaman var mıydı çöp bidonu bilmiyorum. Onu ne yapıyor? Bir kenara koyuyor. Niye? Diyor ki Peygamberimiz yani alanı temiz tutalım, mıntıkamızı, çevremizi. Sadece buraya diyor, her yeri diye. İstersen dağın bir ucuna git diye. Yani onu diye temiz tutun diye. Hastalık ondan da hastalık geliyor.
Evet. Şimdi Ahmet Bey, şimdi izleyicilerimiz gerçekten sizin gibi duyarlı insanları görmek istiyor. Böyle duyarlı insanı görmekten de hoşuna gidiyor. Ve sizin gibi duyarlı insanların da çok çok olmasını istiyor. Kaymakamlığımızdan, belediye başkanlığımızdan
Bunu her insan yapmaz bunu.
bir isteğiniz var mı bunun önlenmesi için?
Her insan yapmaz. Hiçbir isteğim yok. Ben bunu niye yapayım? Allah rızası için yapayım. Bu niye yapılır? Yarın ahiret yoluna gelecek. O ağaç, bak o ağaçta sabahda namaz kılıyor. Farkında değil insan onun. O ağaç niye yapıyor? Gelse de bir kişi dibimizi temizlese. Onların doğası o ya, hayatta yağının geri gelmez. Bir ağacın dibini temizle, bir ağacı yetiştir. Orada kaç kişi gıdalanıyor. Meyvesini yiyor, aşını yiyor, karıncası, böceği, kuşla. Mesela bir dağa bir oluk yap. Binlerce hayvan su içiyor, sana dua ediyor. Senin yarın geri gelir mi o zaman?
Şimdi hemen
Şimdi bu işle Allah'ın razı olduğu, sen Cenab-ı Allah'ın razı olduğu işlere mi meşgul oluyorsun?
şimdi Ahmet Bey, bunu izleyicilerimiz şunu diyecek.
Güzel dayım, olay bu yani.
Ya ben diyorsunuz ki ben günde bu topladığımız örneğin işe yarar maddeleri satıyorum 15 lira filan para. Ya 15 lira deyince iki ekmek parası. İnsanlar soracak ya bu Ahmet Bey neyle geçiniyor? Yani bu sebze meyve almıyor mu?
İşte ben ona şükrü diyeyim, Allah da bereketini artırıyor.
Et almıyor mu evine diyecek. Ne diyecek?
3 çuval topluyorum, satayım.
15 lira diyorsunuz günlük kazancım.
Ya ben günlük kebap yesem ne oluyor öteye Allah'ın huzurunu kaybedeceğim sonra. Ben bunu niye yapayım? Akşam hadi et yiyeyim, kebap yiyeyim. Öteye kaybettim mi?
Ne yapayım ben? Burası zaten geçici. Kaç gün yaşayacağım burada.
Peki sizin gibi duyarlı insanların çok ihtiyacımız var.
Her gün cenaze gidiyor. İşten geliyor. Ben bunu işten yapıyorum ha. Bunu her insan yapmaz ya. Ta adam aşağıya şişe götüreyim ya.
Devlet, evet Ahmet Bey, devletten bir yardım bekliyor musunuz?
Hiçbir yardım beklemiyorum.
Neden?
İşten şimdi beklemiyorum. Yardım gördüğüm zaman bu işi yaptığım için hayrını göremez.
Ha diyorsunuz ki ben bunu hayır için yapıyorum.
Acı verirse ben bunu soğan ekmek yerim evde. Bunu bu işi yine yapayım ben.
Yani bir yerden
Maddi durumunda zayıf yani. Şimdi zaten halk biliyor benim. Da güzel dayım. Herkes biliyor benim durumumu.
sizin herkes biliyor Ahmet Bey.
Herkes biliyor. Muhtar yardım etti bana. Erzak muhtar verdi. Buranın muhtarı.
Hı.
Evimde erzak yoktu. O bir Allah razı olsun o verdi. Yardımcı oldu.
Bizim burada en büyük sorunumuz şu. Boyabat'ın çevresinedir, uzağınadır, yakınadır. Pikniğe, eğlenceye gittikleri zaman ne yapmalılar, ne yapsınlar? Yani bu çevre
Ne yapsınlar? Mesela kardeşim içtin mesela. Vatandaş ne yapacak ona? Sigara zimmetini dağıtmayacak. Onu kaçıracak güzelce. Dolduracak poşete, bağlayacak, geçecek. Arabada geliyor zaten arabayla geliyor. Bakacak, koyacak, getirecek. Baybadan çöp bidonun içine atacak. Buradaki amaç ne? Kasaba dediğim bir çöplüğü olur, sadece oraya batar. Burada her yer batmış. Orman çöplük olur mu? Ormanı çöplük yapmışlar. O ağacın kesenin sapı ormandan geliyor. Baltanın sapı ormandan geliyor. İşte o salef ormandan geliyor. Çıtık, desen yine meyve. Bu ormanda kaç çeşit yine meyve var ya. Ağaç olmasa yaşam olmaz ki ağaç olmasa.
çözüm ne?
Yaşayamazsın ki güzel dayı.
Evet, bu güzel ülkemizde böyle çevreyi kirletmenin çok kötü bir şey olduğunu ifade ediyorsunuz.
Zaten iyi bir şey değil ki bu ya.
Çözüm ne?
Çözüm ne? Cenab-ı Allah bunun hesabını soracak yarın bizden.
Tamam, Allah öbür dünyada soracak da yani bu dünyada sorulmasın mı?
Sorguya çektiği zaman ne diyecek? Sen diyecek, ağaç diyecek, o ağaç, şu ağaç çam ağacı konuşacak. Sen geldin benim gölgemde oturdun, dibimi kirlettin, ben kurudum diyecek. Her şey meydanda.
Diyorsunuz ki ben bunu Allah rızası için yapıyorum.
Tamam. Onun için yapayım ben, yardım beklemiyorum ben.
Ne? Hiç resmi kurumdan falan beklentim yok diyorsunuz.
Ha yardım şöyle.
Evet.
Adam geliyor bu parayı işten verirse bana, işten verirse, alacağım paraya bitti derse belki o zaman alırım. Yoksa başka türlü ben yardım beklemiyorum ben. Yardım için de yapmıyorum. Görsetmelik yapıyorum. Bazıları görsetmeliktir yaparlar ama ben de ona öyle bir niyetim yok. Ben o niyeti yaparsam zaten yaptığım semizlik kabul olmaz ki.
Evet.
Her şey meydanda dayı.
Vallahi ben şimdi diyecek söz bulamıyorum.
Dayı, güzel dayı.
Günde 15-20 lira işte plastik, cam, madde satarak 15-20 lira deyince yani bir çorba içecek para kazanamıyorsunuz.
Şimdi şu şişe kazanamayayım ben ya. Ama açta kalmayayım. Allah yardım ediyor. Birisi erzak getiriyor, birisi yağ veriyor. Hayır seven çok.
Yani size hayırsevenler size yardım ediyor.
Durumumu biliyor adam benim. Tabii durumumu biliyor da benim. O yüzden yardım ediyorlar.
Ahmet Bey, bize samimi bir şekilde bu açıklamalarınız için ben teşekkür ediyorum. İnşallah sizin gibi çevreci insanlar, duyarlı insanlar daha çok olur ve bu çevreye gelen duyarsız insanlar da duyarlı olmaya davet ediyoruz diyelim.
Allah onlara, Cenab-ı Allah yardım etsin. Ne diyeyim ona öyle isimlere de dayı? Bir şey diyemezsin.
Bize
Karışmaya yetkimiz yok.
yaptığınız açıklamalar için de teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Ben de teşekkür ederim dayım. Sağ ol, Allah razı olsun, sağ ol.
Sizin gibi insanların çok çok olmasını istiyoruz. Ahmet Bey, hiç evlilik hayatınız oldu mu?
Evlilik hayatım olmadı dayım, hiç olmadı.
Peki evlenmek için bir teşebbüsünüz oldu mu?
Evlenmeye çok çalıştım da isteyen olmayınca ne yapayım? İsteyen olmadı.
Olmadı diyorsunuz. Şimdi daha önce de konuştuğumuz gibi burada inşaat artıklarını da atanlar var.
Ya onları atmasına yığın oluyor.
Yemek artıklarını da var. Onları da görüyorsunuz.
İşte adam evini tamir edeyim diye plastik bilmem ne kaldırıyor, ormanın içine döküyor. Bunlar dökülmez ki aslında. Bu yanlış ya.
Bunlar yani Boyabat'ımızın
Eve bakım yapıyorsun, güzel bu eve bakım yaptın. O bu evin artıklarını niye ormana döküyorsun ki? Götür boybanın çöpünü dök.
veyahut da toplu yemek veriyor. Çeşit nedenle.
Yemek veriyor, yemek veriyor, yemeğin artıklarını döküyorlar, her şey gidiyor işte. Tasıydı, bilmem neydi yani. Yapılmaz aslında ama kime onu kimseye anlatamayan ki.
Evet.
Kasaba dediğin bir çöplüğü olur. Sadece oraya batar. Giden oraya gider, giden oraya gider. Burada orman başlı çöplük olmuş.
Yani vatandaş Boyabat çöplüğü çok da uzak değil yani şehir merkezine belki 500 metre yani ya 1 kilometre bile yok.
Ya dayım isterse uzak olsun. Ne oluyor ya? Bir tas, bir fitre şeyi fazla yakar, yağı yakar. Ama Allah onun iki katını verir. İki katını verir Cenab-ı Allah onu. Ormana dökmek mi? Götürüp oraya dök. Bir yer batar. Çöplük dediğim bir çöplük oluyor kasabanın, bir çöplük oluyor, oraya batar. 500 sene çürümüyor gördüğün şey.
Bu plastik diyorsunuz 500 sene.
Ha, plastik işte koca camiden diyor. 500 sene çürümüyor diyor adam bu. Atmayın diye vatandaş yine atıyor ormanın içine. Ya işte bunu da adam kaldırmış atmış. Ya benim bugün mesela işimde benim bulduğum 5 liralık mal buldum bugün. Başka bir şey yok.
Yani bugün şu topladığınızdan 5 lira mı kazanacağım diyorsunuz?
5 lira kazanacağım, en fazla 5 lira. Bunların hepsi çöpe gidiyor işte. Görüyor musun?
5 liraya bir çay içebilecek misiniz?
Bir bardak çay içeceğim, başka bir şey yok. <laughs> Hepsi bu.
17 yıldır çöp atıyor. Buradan at, temizlik yapayım. Sadece 15 çuval buradan at. Ya şu hale bak dayım. Allah aşkına şu Boyabat gibi mis gibi kasabayı mahvetmişler çıkmışlar. Şuraya bak. Şu atılın buraya. Bu doğru bir iş değil bu işte. Bu yapılan yanlış. Hey. Keşke dönüş yapsa da geri alsa daha temiz olur. Yığın olur ama almıyorlar buranın insanı. Bu başka devlette alıyorlar bunu.
Yani diyorsunuz ki bu şişeler depozito olarak
Geri dönüş yapsa, geri alsa parayla kimse atmaz ki o zaman daha iyi olur.
ama bunlar çöpe gidiyor diyorsunuz.
Emmek çöpe gidiyor, yazık. Bugünkü kazandığımı gördüm işte, bak gözüne çekiyor, resimde de görünüyor, attığımı da görüyor. Kazandığım 15 kağıt geri kalan gitti çöpe.
15 lira.
15 lira para kazandım, bir sigara almıyor. Şu hale bak ya, şu hale bak. Ya yazık ya, şu yapılımı dayım Allah aşkına ya.
Burada çevrecilik diye geçiniyorlar. Şu hale buraya, hale bak ya. Bu yapılır mı ya? Bu yapılır mı ya? 35 yaşında İstanbul'a gittim. 10 sene kaldım. Buraya geldim. Ormanda bu orman hastasıyım. Ormanı çok seviyorum. Ben bu işi yaptığım zaman huzurlu oluyorum. Bunun bir kilosu çöpe gidiyor. Geriye kalan 3 poşeti çöpe atıyor bunları. Şişesi, işte kola kabı bilmem ne hep çöpe gidiyor bunlar. Yani huzur. Dayım ben bu işi yani huzur buluyorum. Sabah namazını kılıyorum, ormana geliyorum. Ormanda topluyorum işte bir yani bana bir çıkan bunun içinden bir kilo bir hurda yani geriye kalan hep çöpe gidiyor. Yani ben bu işten çok huzurluyum yani ben orman sevdasıyım yani. Ormana geliyorum temizlemeyince huzur bulamıyorum. Temizledim ben huzurlu yatıyorum ben yani. Yatağımda huzurlu yatıyorum, çok huzurlu oluyorum yani.
Ahmet Bey, 17 yıldır çevre temizliği yaptığınızı söylüyorsunuz. Bu sizin geçiminiz bu şişe toplamaktan mı?
Şişe toplamaktan diyor bizim geçimim, benim geçimim çevrem yardım ediyor.
Yani
Tanıyanlar var. Kimisi erzak veriyor. Kimisi fakir konumdan kömür geliyor. Odunu çaydan çekiyor. İki kız yeğenim var, bir oğlan yeğenim var. Zaten onların da durumu iyi değil. Ama Allah yardım ediyor. Ormanı da çok seviyorum. Bunu bu işi yapınca huzur buluyorum. Ben bunda bir kazancım yok. Bir poşet mal buluyorum. Kutu kola. 15 kağıt alıyorum. Geriye kalan çöpe gidiyor yani. Her gelmeye yapıyorum ben bunu. Aşağı yukarı 68. Geçim kaynağım benim bu yani. Buralara geliyorum, temizliyorum, huzurlu oluyorum. İşte 15 kağıt kazandım günlük benim. Geriye kalan çöpe gidiyor.
burada piknik yapanlar veyahut da başka niyetle gelenler çöple doldurmuşlar. Bunlara bir ne diyelim? Bunu önlemek için
Ya bunlara ne diyelim? Bunlara bir bilmiyorum abi. Bunlara aslında söylemek lazım. Bu yapılmaz yani. Doğru bir iş değil. Tamam pikniğe gelsin vatandaş. Ama bunu atıyorlar böyle hep kırıyorlar. Kırılmazsa bu toplanıyor. Ya da bir kenara koyunca işince nizam şekilde ya da toplasa da bakacak koysa çöp atsa daha iyi değil mi?
Orman çok değerli bir şey. Orman demek bir gülistanlık ya. Orman olmasa yaşam olmaz. Su, orman, toprak bunlar çok önemli. Yani bizim halkımız bunu niye yapıyor ben anlayamıyorum. Ya içsin güzel ama böyle kirletmek ormanı yazık. Her şeyimiz ormandan geliyor. Balta sapı, kürek sapı, mantarın, salefin. Yazık, bu yapılmaz ki yani bu. Bizim Müslümanlığa bu sığmaz ya.
Ha.
Evini tamir ettiriyor. Pile lastiği bilmem, kola kabı bilmem ne. Ormanın içine atıyor. Ya burası bizim bu çöplüğümüz yakın mesela. Götür oraya atsa daha iyi değil mi? Yemek artıklarını ormana atıyorlar. Yapılmaz yani bu. Şu güzelliğe bak, şuranın bir güzelliğine bak Allah aşkına ya. Her taraf altına geliyor. Bir de şuranın pisliğine bak. Bu yapılır mı ya? Bu ya doğru bir iş değil bu ya. Yanlış yani dayım bu.
Peki Ahmet Bey, siz dediniz ki biraz önce, ya benim imkanlarım olsa, imkanım yok dediniz. Ne yapardınız imkanınız olsaydı?
Ya benim şimdi imkanım olsa şöyle, ben şimdi işçi tutacağım ya da altımda bir arabam olsa tutacağım 10 kişi, 10-12 kişi. Buraya ne olacak? Bir iki günde temizlerler burayı. Ama o güç yok bende yani.
Peki
Tek başıma bunu da yapabiliyorum ben yani.
bunu kimin yapması lazım?
Bunun belediye bakması lazım. Belediye de yapacak. Başka çaresi yok. Ama bizim bazı insanlarımız, çok iyi insanlarımız var içinde. Ama bazıları da şu güzelliğe bak, şu ormana bak. Ama bizim dinimizde böyle bir şey yok. Yani kaldırıp at değil mi ya çöp buraya ormanın içine. Çöp at diyor. Hoca camide bağır bağır bağırıyor. Ama bizim insanlarımız hepsi bunu yapmıyor. İyi olanlar var, yanlış yapanlar var. Bu çoğu imandan geliyor. Ama bizim adımız Müslüman. Şu hale bak, şu hale. Bu yapılır mı ya? İşte bu hastalık, o hastalıkta iki haftada temizledim. Ben bunda menfaat beklemiyorum. Yani bir menfaatim de yok. Attığım çöp aşağı bu zamana da birkaç kamyon vardı yani.
Yani bu 17 yılda diyorsunuz.
17 yıldı, 17 yıldı her tarafı temizliyorum ama birkaç kamyon vardı yani attığım çöp. Camı, şişesi, benim her şey var yani.
Boyacıdır, rakamım boyacıdır. Boyacı diye geçer. Ben 20 senedir bu mahallede oturuyorum. Bu adamı her gün sabahleyin erkenden gelir, temizler buraları. Burada şişeden geçilmiyordu. Yani burası bir bataklık gibiydi ve geçen orman yangını çıktı, söndürdük. Yani bu adam her gün iki günde bir gelir, sabahları gelir, akşam gelir. Şişeleri toplar, çöpe atar. Gözümle görerim yani her zaman. Bu adam hiçbir karşılık beklemeden bu işleri yapıyor. Sorduğumda hayır ve sadaka sayıyor. Ama bu adam hiç kimsesi yok. Çoluğu, çocuğu kimsesi yok. Bu adam gerçekten yoksul bir adam. Yani ya ne bileyim yani bu şekilde yani yapması benim hoşuma gidiyor. Ben bir örnek bir kişi yani. Geçen gün gittim oraya, evinin yanından geçtim, evine uğradım. İnan ki oturacak yeri yok, buzdolabı yok, televizyonu yok, bozuk delme takma şeylerine oturuyor. Gerçekten bu adamın kalbi var ya çok geniş, çok güzel ve bu çevre dostu bu. Yani buraların şey yani bu adamı böyle geç yani ne bileyim yani bu ormana gelmeyince duramıyor bu adam. Bu adam buraların hastası.
Ya.
Bu adam mütevazı iyi bir adam. Fakat evine gittim, hiçbir doğru bir şey yok ama buzdolabı yok. Ona çok üzüldüm. Yemekleri kokmuştu. Gerçekten buna var ya hani yüreklerim dayanmadı ama imkanım olsa hani ben de yardım etmek şartıyla buzdolabı bir hayırsever buzdolabı alması lazım. Alması lazım. Boyabat olaraktan utanıyorum. Bu adam, bu Ahmet Bey'e ödül verilmesi gerekiyor. Gerçekten örnek bir adam. Buralarda herkesin, devletin sahip çıkması lazım burada. Ben bir şey bilmiyorum. Ben gözümle kasveye gördüm. Töbeler töbeler olsun el gözümle gördüm. Çuval çuval attı bir şey çöpe.